Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bim aktüel ürünlerinden on dört lira doksan kuruşa satın almış olduğumuz kinetik oyun kumu setinin paket açılışını gerçekleştireceğiz. Paketimizin içi sekiz parçadan oluşmakta. Asla kurumaz, sıkılabilir kinetik oyun kumu yazıyor arkadaşlar üzerinde. Artı üç yaş için uygun ve şurada bir ibare var. O çok hoşuma gitti. Çocuklar için güvenlidir. Şimdi paketimizin açılışını sizlerle beraber gerçekleştirelim. Paketimizin içerisinde bir adet beş yüz gram mavi kinetik oyun kumumuz var. Ve içinden bir paketimiz daha çıkıyor. Bunun içerisinde de çok güzel renkli minik arabalarımız var. Hemen şöyle bunu açıyorum arkadaşlar. İçinden bir tane kırmızı arabamız çıkıyor. Bir tane sarı arabamız, bir tane yeşil arabamız ve bir tane de mavi arabamız var. Ve bu arabalarımızın renginde de birer tane böyle minik çok güzel dur işaretlerimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu kinetik oyun kumunu Kemal'e aldık. Ama videoyu çekerken Kemal evde yok. Çünkü burada olmuş olsa şu an bunların hepsini dağıtırdı. Şimdi isterseniz hep beraber bir kinetik oyun kumumuza bakalım. Kumumuz nasıl? Arkadaşlar biz bunu piyasada satılan ürünlerden uygun olması sebebiyle kumun hissiyatını e, açıkçası merak ediyordum paketi açmadan önce. Ama beğendim. Güzel. Şöyle bakın dokusuna sizler de görün. Çok güzel, yumuşacık bir kumumuz var. Şöyle göstereyim size. Şöyle dağılacak mı? Şöyle güzel bir kumumuz. Açıkçası ben beğendim. Çocuklar da beğenir diye düşünüyorum. Bir tane sarı araba dolduralım. Bakalım güzel şekil alıyor mu? Kalıbımızdan nasıl çıkacak? Hemen şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Benim gibi beceriksiz bir insan bakalım bundan bir araba çıkarmayı <laughs> becerebilecek mi? Şöyle bunu takıyorum arkadaşlar. Evet. Şu şekilde bir sarı araba yaptım arkadaşlar size. Şimdi bir tane de mavi yapmak istiyorum. Bir avuç kumu alıyorum. Şu şekilde bunu şöyle çekeyim. Bir avuç kumu aldım. İçerisine güzelce bastırıyorum. Mavi araba yapacağım şimdi size. Bunu da şu şekilde içerisine koyuyorum. Şu fazlalıklarını da atıyorum. Bakalım mavi arabamız. Arkadaşlar kumun şekil alması gördüğünüz gibi gayet güzel.
Şimdi yeşil araba yapmak istiyorum size. Bakalım yeşil arabamız da aynısı gibi çıkacak mı? Hemen. Biraz acele acele yapmaya çalışıyorum. Evet. Aa, güzel. Bunu da şöyle koyayım mı? Böyle dursun. Ve son kırmızı arabamızı da yapalım arkadaşlar. Bakalım bu da olacak mı? Bunu da dolduruyorum. İçine şöyle biraz bastırıyorum. Şöyle. Ve arkadaşlar bunu da çıkarıyorum ve çok güzel bir araba oldu. Bunu da şöyle koyayım. Süslerini de şöyle yanlarına koyayım. Evet arkadaşlar, kumumuz şöyle gösteriyorum bakın. Masanın üzerinde olmasına rağmen şu ana kadar herhangi bir kuruma yapmadı. İlk paketinden açtığım gibi hala. Arkadaşlar videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu ve benzeri videoların dema-, devamı için heyecan yaptım şu an, kusura bakmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin.